İzmir'de yurtsuzlar olarak nöbetimizin 3. günündeyiz. Bizler pandemi sonrası eksik ve yetersiz yurtlar ve fahiş kira fiyatları nedeniyle kazandığımız üniversitelerin bulunduğu şehirlere gelemiyoruz. KYK yurtlarında 20 bininci yedekte olan arkadaşlarımız var. Pandemi sürecinde niteliksiz online eğitim ile yüz yüze gelmiş olan bizler şimdi de barınma sorunları ile yüz yüzeyiz. 650 TL neyinize yetmiyor diyenlere karşı bizler memleketin farklı yerlerinde sokaklarda kalan üniversitelileriz. Sokakta bir arada kalamazsınız diyenleri de duyduk. Evimiz yok diye gözaltına alanları da. Bütün bunlara karşı birlikte mücadele edersek kazanabileceğimizi biliyoruz. Barınma mücadelemizi yükselttikçe iktidar tarafından bazı otellerin üniversiteler için açıldığı bilgileri geliyor. Buradan söylüyoruz. Bu sorun sadece burada fiziki olarak bulunan bizlerin değil, milyonlarca üniversitelinin sorunudur. Ve birkaç otel açmak gibi göstermelik sözde çözümler ile çözülemez. Bizler kiralara üst sınır getirilmesini, KYK yurtlarının artırılmasını, yurt ücretlerinin düşürülmesini ve bursların artırılmasını istiyoruz. Ve bu taleplerimizi yükseltmeye de devam edeceğiz. Şimdi de barınma sorunları ile yüz yüzeyiz.
Sen çek, ben de oraya geçeyim.
650 TL neyinize yetmiyor diyenlere karşı bizler memleketin farklı yerlerinde sokaklarda kalan üniversitelileriz. Sokakta bir arada kalamazsınız diyenleri de duyduk. Evimiz yok diye gözaltına alanları da. Bütün bunlara karşı birlikte mücadele edersek kazanabileceğimizi biliyoruz. Barınma mücadelemizi yükselttikçe iktidar tarafından bazı otellerin üniversiteler için açıldığı bilgileri geliyor. Buradan söylüyoruz. Bu sorun sadece burada fiziki olarak bulunan bizlerin değil, milyonlarca üniversitelinin sorunudur. Ve birkaç otel açmak gibi göstermelik sözde çözümler ile çözülemez. Bizler kiralara üst sınır getirilmesini, KYK yurtlarının artırılmasını, yurt ücretlerinin düşürülmesini ve bursların artırılmasını istiyoruz. Ve bu taleplerimizi yükseltmeye de devam edeceğiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
3 gündür komşularımızın, arkadaşlarımızın desteğiyle buradayız. Bugün de destek olmak için burada olan İzmir Üniversite Dayanışması'na sözü veriyoruz.
Yaşasın öğrenci dayanışması!
Yaşasın öğrenci dayanışması! Yaşasın öğrenci dayanışması!
Pandemi gerekçesiyle 2 yıldır gidemediğimiz okullarımıza geri dönüyoruz. Uzun süredir var olan ekonomik kriz pandemiyle katmerlenmiş durumdadır. Okullarımızdan uzak kaldığımız süre içerisinde uzaktan eğitim verilecek denilerek hiçbir altyapı olmayan bir dönemin içerisine sürüklendik. Yetersiz teknik imkanlarla cebelleştiğimiz bir sürecin ardından tekrar hiçbir hazırlık yapılmadan bir sürece sürükleniyoruz. Karşımızda günlerdir dile getirdiğimiz ekonomik kriz ve buna paralel barınma sorunu durmakta. Yetersiz yurt nedeniyle binlerce öğrenci barınacak yer bulamama problemi yaşamaktadır. KYK yurtlarının son verilerine göre kapasitesi 703.175 iken 219 2020 verilerine göre açık öğretimde okuyan üniversiteliler dışında 3 milyon 800 bin örgün eğitime kayıtlı üniversite öğrencisi bulunmaktadır.
Gençlerimizin barınma sorununu, beslenme sorununu bir türlü çözüme kavuşturmadı. Maalesef ki öğrencilerimiz özel yurtlarda emlakçıların eline düşürüldü. Bunun yanında taşradan gelen gariban, ekonomik durumu iyi olmayan aile çocukları maalesef tarikat yurtlarında bu ülkenin geleceği karaltma noktasına getirildi. Eğitim İş olarak diyoruz ki biz her zaman laik, çağdaş, bilimsel, kamusal eğitimi savunan bizler her zaman sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Maddi manevi bize düşen görevi her zaman yapacağız. Faşizmi hep birlikte yıkacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim.